Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz koronavirüs ile alakalı evdeki demir paralarımızı yıkayacağız. Önce leğenimize su doldurduk. Sonra içine bir bardak çamaşır suyu ilave ettik. Sonra bir bardak sirke ilave ettik. Sonra bir bardak deterjan ilave ettik. Ondan sonra paralarımızı içine boşalttık. Ve bir güzelce paralarımızı böyle ovaladık. Virüse karşı en güzel bir önlemi bizi bu şekilde almaya çalışacağız. Sizlere de tavsiye ederiz. Evdeki demir paralarımızı bu şekilde güzelce yıkar. Şimdi paralarımızı suyun içinden bu şekilde çıkartmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, siz de evde bu şekilde paralarınızı virüse karşı önlem almak için bu şekilde yıkayıp bırakabilirsiniz arkadaşlar. Suyun içinde çıkarttıktan sonra paralarımızı bir güzelce suyla da durulayacağız bu şekilde. Evet arkadaşlar, paralarımız virüse karşı tertemiz bir şekilde. Evet, şimdi paralarımızı bir güzelce peçetenin üzerine boşalttık kuruması için. Evet arkadaşlar, koronavirüsünden korunmak için paralarımızı bir güzelce yıkayıp durulayıp peçetenin üzerine koyduk. Evet arkadaşlar, size de önerimiz evdeki demir paralarınızı bu şekilde yıkayıp virüse, koronavirüsüne karşı önlem almış oluyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.